Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela.
Ben de Nehir.
Bugün sizlerle Pizzacıda Çalış oynayacağız.
Pizza yapacağız, dağıtacağız, paketleyeceğiz, pişireceğiz.
Evet, yani çok eğleneceğiz. Tam bir pizzacı olacağız. O zaman hemen gidelim.
Hadi bakalım.
Arabamız da yok.
Dur kapımı. Aa, her yer bembeyaz. Dur, pizzacı ne tarafta?
<laughs>
Ben şu tarafa doğru gideceğim.
Bence de o tarafta. Ha, yok şurada.
Ayağımız karlara giriyor. Ayağımız karlara giriyor bak.
Evet. Gel bu tarafta.
Aa, araba. Araba araba.
Aa yok, bu tarafta değilmiş. Bu tarafta. Şu arabayı çalacağım. Bu arada böyle daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya burası çok güzel. Allah, buradan düşüyorduk.
Geliyorum.
Ben bir araba aldım yolda. Ya bunlar nasıl iş yapıyor? Aha, müdürlük yeri boş.
Hemen müdür ol.
Oldum.
Arabayı ezeceğim.
Arkadaşlar bu oyunda en sevdiğim şey de müdürlük boşsa gelip müdür olmak.
<laughs> Bana zam yap.
İyi çalışırsam. <chuckles> Çalışanlarımın hakkını yemem. Arkadaşlar erkek olan yöneticiye müdür, kız olan yöneticiye müdüre denir. Bunu da unutmayın.
Vay canına. İnanmıyorum. Gerçekten mi? Hiç bilmiyordum müdüreyi.
<chuckles> Ya belki bilmeyenler var, ne biliyorsun ya? Aklını mı okuyorsun? Abonelerin. Ha?
Müdürem, müdürem, müdürem. Kapıyı açın.
Bak seni oyundan atmak için oy başlatırım.
Efendim?
Seni oyundan atmak için oy başlatırım bak.
Hayır.
<chuckles> Protesto yapmayın bana.
Neyse oyun oyun.
Protesto yapıyor arkadaşlar.
Aşçı ne haber? Aşçımız çok çalışkan. Benim işimi de o yapıyor.
<chuckles>
Sağ ol abi. <laughs> Sağ ol abicim.
Yerlere pizza dökerseniz mahvederim sizi.
<laughs> Tamam müdürüm.
Ay yanlış oldu.
Kapıyı açar mısınız bir lütfen? Bir kapıyı açar mısın?
Sen neredesin ki? Ben odada değilim, odada değilim.
<laughs> Bir dakika.
Ne oluyor ya? Ne yaptınız buraya?
Bir dakika.
Arkadaş ne yapıyorsun?
<laughs> Bir dakika, bir dur.
Çılgın ya.
Bir dur. Bir dur.
Ya nerede şu? Ya yapma.
<laughs> Buyurun pizzanız. Pizzanız müdürüm. <laughs>
Oyundan atmak için oy başlat.
Baksana. Gerçekten çok temiz çalışıyoruz.
Hayır.
<laughs> Bakın bakın. Oh, ayağımla da kirlettim. <laughs>
Atacağım ben bunu.
Şimdi koyalım kutuya.
Şu oyundan atmak için oy başlattı olsun var ya. Direkt sana kullanacağım. Ne yaramazsın.
<laughs> Ayakla kirletti.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Herkes yaramazdır ama Ela da bir ayrı.
<laughs>
<chuckles>
Ayakla kirlettim. <laughs> Şey satıyorum.
Kardeşim sen ya Allah'ım herkes mi deli?
<laughs> Gerçekten çok temiz satıyoruz.
Bak bu da benim kafama pizza koymaya çalışıyor.
Yemeklerimizi.
Günah günah basma.
<laughs> Biz ayaklarımla bastığım şeyi yedireceğim. <laughs>
Sen bittin var ya. Ap, ap, l, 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 ilo, pardon.
Ne oluyor?
L, J, L, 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 İlo. Benden önceki müdür bunu günün çalışanı seçmiş.
Wow. Beni günün çalışanı yap. Çok temizim. Harika yemek veriyorum.
<chuckles>
<laughs> Harika yemek veriyorum insanlara. <laughs>
Yok mu kadın çalışan?
Merhaba. Evet, çok temiz. Çok temizdir yemeğimiz gerçekten. Hiç ayak basmadım.
<chuckles> Öyle.
Efendim ne?
Öyle.
Evet, kesin öldük. Kesin kesin diyorum. İnce ses yapmaya çalışıyorum valla. Sanki başka biriymiş gibi izlenim veriyorum bak. Çalışanlar çalışın. Aa, kardan adam.
Akşam oldu. Akşam müdürüm ya. Uyuyacağım ben. Hani beni gün
Uyuma. Sana ceza. Fazladan mesai yapacaksın.
yapacağım. Kola. Kolayı da şöyle patlatalım.
Mesai yapacaksın. Çabuk.
<clears throat> Kolayı da patlatalım şu.
Kardeşim düzgün çalışın. Ben istifa ediyorum ya.
Oh.
Ne oluyor ya burada? Bu kim gülüyor?
Müdürem. Uyuyabilir miyim? Alın kola. Oh için. Ne?
Neye gülüyorsun yazdım.
<laughs> Oh. Bak ne kadar iyi.
Ya düzgün çalış. Bir sabit dursana sen.
<laughs> Hayır. Biliyorum.
Bir sabit.
Atacak. Atacak beni.
Oyundan atmak. Dolmuş.
<laughs>
Dolmuş. Dolmuş.
Pizzayla kaçıyorum.
Dolmuş.
Pizzayla kaçıyorum şimdi.
Oyundan atmak. Basıyorum bak.
Hayır. Abla yapma. Abla. Ablacığım. Müdüreciğim. Oğlum. Çok uslu davran.
Düzgün çalışacak mı?
Evet.
Düzgün çalışacak mı? Yemin et.
Evet. Yemin ederim.
Yemin et bakalım.
Yemin ederim.
Hadi bakalım. İnşallah.
<laughs> Teşekkür ederim. Ayağınıza bastığınız için.
<laughs> Arkadaşlar bu Ela çok yaramaz cidden.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bir de YouTuber olacağız yani.
Hadi yemek yok mu? <laughs> Şuraları da pisleyeyim daha pis olsun.
Bak. Söz vermiştin ha.
Tamam. Usluyum usluyum. Oh.
Sen kesin yaramaz.
<laughs> Git buradan.
Neyse.
Git buradan. <laughs> Yemek yok sana. Neyse biraz konuşalım. Merhaba. Neyse düzgün konuşalım. Emin değilsen git ya.
Evet, ne istiyorsun? Al ya.
Pizzalar yanıyor. Heh, yanmadı.
Ne?
Pizzalar yanıyordu, yanmadı.
Oh. La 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 la.
Ya kurtardım, kurtardım.
La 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 la.
Düzgün çalışın hadi bakalım.
Oh.
Ela bak sen akıllanmazsın ha, gel buraya.
Tamam. Şu yemeği koyuyordum. Bunu da koyun arkadaşlar. Bakın yemek.
Tıklarım bak, tıklıyorum.
<laughs>
3 2
Hayır. <laughs>
Kullan. Aha, zam istiyor benden.
Ben de isterim. Ben de isterim. <laughs>
Bak oyundan ata tıklarım.
Ben de isterim. Ben de isterim. Ben de isterim. <laughs>
Kim koyuyor kafa?
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik.
Ne? Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.